Bir türlü kilolarımı veremiyorum diyorsan part 2'de şunları söyleyebilirim ki sana: belki de eşten alamadığın duygusal destek ve duygusal alamadığın doyum nedeniyle yemekten doyum almaya çalışıyor olabilirsin. Sevgi, ilgi ve doyum ihtiyacın varsa, bu eğer partnerin tarafından karşılanmıyorsa belki de duygusal olarak yiyor olabilirsin. Son olarak da öfkeyle yiyor olabilirsin. Bazı insanlar strese girdiğinde yemek yemekten kesilir, bazıları ise daha fazla yemeğe düşebilir. Yemek yemekten kesilsem keşke dediğini duyuyorum ama bazen de öfkeyle biz o halledemediğimiz duygusal durumu yiyerek baskılamaya çalışıyoruz. Bir kısır döngü oluşturuyor bu. Çünkü yedikçe kendimizi suçlu hissediyoruz. Suçlu hissettikçe de daha modumuz düşüyor ve yemeye devam ediyoruz. Bir negatif döngü oluşuyor. O yüzden sana tavsiyem, lütfen bedenine iğrençsin, iradesizsin gibi asla negatif olarak davranmayın. Çünkü beden ve bilinçaltı 5 yaşında küçücük bir çocuk gibidir. Ona ne kadar kızarsanız o kadar sözünüzü dinlemeyecektir ve daha fazla olay çıkartacaktır. Lütfen öncelikle bedeninizi şefkatle sarın ve sevin, olur mu? Senin ihtiyaçlarını anlıyorum, görüyorum ve seni en iyi şekilde, en sağlıklı şekilde hem besleyeceğim hem bakacağım demek bence bir çözüm olabilir. Yeme bozukluklarının temelinde görüyoruz ki daha çok psikolojik ve bilinçaltı süreçler etkili oluyor.